Evet, bugün ne videosu çekiyorduk ya?
Abi bir dakika, bunu konuşmadık.
Ee,
Gelin yaklaşın yaklaşın. Düşünelim. Ne videosu çekiyorduk?
A, bir dakika, Aphernix nereye gitti?
Ee, ne oluyor?
A- Mert nerede? Kö- köye mi gitti? Şurada köy var.
Köye gitti galiba. Gel gel köye gidelim.
Aa, beyler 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 beni de bekleyin. Bu videoda Minecraft oynuyorum ama sürekli boyum kısalıyor. Arkadaşlarımla beraber bu kısa boyumuzla oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü üç yüz bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz ama boyumuz her dakika kısalıyor. Lan boyumuz küçüldü, beş inç mi olduk, ne oldu? Sen bilirsin Ahmet.
Bir dakika, nasıl kısaldık?
beş nokta on bir olduk.
Ha, boyumuz bir seksene düşmüş iki metreden.
Biz normalde iki metreyiz. Yani iki blok boyutundayız ve boyumuz kısaldı değil mi?
Evet, şu an azaldı.
E bir dakika, her dakika kısalıyorsa bizim biz niye burada bekliyoruz hala? Kasılsak ya.
Ama ben hobbitleri çok seviyorum. Ben de hobbitlerden olmak istiyorum.
Ya olacaksın zaten. Bir dakika, biz ejderhayı nasıl keseceğiz? Hadi kasılmaya başlayın. Ya niye aynı odunu kırıyorsun? Git başka bir şey kır.
Ya tamam dur, tamam vurma.
Odunumu geri ver. Odunumu geri ver.
Ben çalma, ben çalmadım ben.
Odunumu geri ver.
<laughs> Tamam al al al, al tamam.
Çaldın. Tamam. Bir daha küçüldüm. Bir dakika.
Bir daha mı küçüldük?
Evet bak, bloklardan çıkarken takılıyorum artık bloklara. Bizim çok hızlı bir şekilde Nether'a gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Kısa boylu.
Lan sen de boyun kısalıyor.
<laughs>
Bak yan yana gel. Bak aynı boydayız.
Ha.
Ben sizden uzunum.
Aa, bir dakika.
A
Ben galiba Aphernix'ten bir tık uzunum. Evet, ben Aphernix'ten çok az bir
kulaklı kulak
Hayır.
şey uzunum.
kulak farkı uzunsun.
Bak benim kulak kulaklığım var. Senin kulağın olabilir. Ya konuşmayın beyler, hadi hadi olun. Tamam, şimdi boyumuz daha fazla kısalmadan ve beş nokta dokuz inçe geldik. Şu köyü bir yağmalayalım.
Bir dakika.
Hayır hayır hayır, bunu bilerek yapıyorsun.
Benim öncelikle hayır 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 hayır.
Köyü lootlamam lazım.
Bak bu sefer gerçek gerçek. Bu sefer gerçek. Arkadaşlar şu an izleyen herkes aşağıdan abone ol tuşuna bassın.
Ha.
Bildirimleri açsın ve beğeni tuşuna bassın.
Şey beyler, e, abone ol dediğimizde abone olmuyorlar ki.
Aa evet öyle doğru ya. Ama abone olsalar işte çok güzel olmaz mı ya? Bu arada şu demir golemde bir, bir sıkıntı var sanki.
Ahmet? Ha, bir an kayboldun sandım. Ha, nereye gidiyorsun?
İlk ben gideceğim, ilk ben toplayacağım bütün sandıkları.
İyi de burada loot yok ki.
Ee, evet sandıklar yokmuş burada.
Bu arada beyler boyumuz kısalıyor da hani haberiniz olsun yani.
Yani bu konu hakkında ne yapabilirim?
Oyunu hızlıca bitirmek için bana yardımcı olabilirsin mesela. Ya dur, taş toplamam lazım. Ya sanki ben oyunu bitirmeye çalışıyorum da bunlar bana yardımcı olmamaya gelmişler gibi.
Aa yardım edin, yarım kaybım var. Mert yardım et.
Ee, birazcık daha koş, spor yapman lazım. Hadi koş. Koş.
Sen bana kilolu mu diyorsun? Sen bana gel kilolu. Aa!
Artık kilolu değilsin. Aa!
Galiba öldü sanırsam.
Hayır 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 hayır. Tamam.
Hiçbir şey olmayacak. Hiç sakinleş, sakinleş. Hiçbir şey olmayacak.
Uf. Boyum daha da küçülüyor.
Hiçbir şey olmayacak. Tamam, merak etme.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Hayır.
Hiçbir şey, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Hayır. O Salih nereden geldi?
Aa!
Ya.
Ya demirleri alamadım.
<laughs>
Ben aldım.
Tamam, şimdi çapayı yapıyorum ve bir sürü saman balyası lazım bize. Evet.
Evet, hızlanalım. Ve madene gitmemiz lazım. O yüzden e, evet evet tabii ki de.
Eski yöntemler mi? E, hadi gidelim o zaman.
Hareket etmiyorsunuz. Hayır hayır, kırmayacağız. Eski yöntemler, hani hareket etmeyeceğiz ve ben sizi bir anda madene geldik işte. De şey, sizin boyunuz niye bana göre daha uzun?
Gerçek hayata uyarlı sanırım mod.
Bir dakika, gerçek hayatı uyar.
Ya sanki iki metresin ya.
<laughs> Aa, aa,
Gerçek hayatı uyarlı olsa ikinizin de kısa olması lazım.
Aa!
Lan!
lan, lan creeper.
Lan bu arada şimdi boyum beş nokta beş inç. Sizin boya bakıyorum daha şey, eğilseniz aynı boya geliyorsun.
<laughs>
<laughs>
Neyse, ben demirleri kasacağım ve oyunu bitireceğim. Bu kadar zorbalığınıza rağmen oyunu bitirmeye çalışacağım ben.
Sen o boyla oyunu mu bitireceksin?
Bu gerçek, bu gerçekten ağır oldu artık yani.
<laughs>
Bu harbiden. Öldü, öldüreyim mi?
Bu akşam tavuk yiyelim.
Aha burada. Gel buraya.
Ya bana öldürme, hayır dur.
Aa! Bir dakika, sen oradan nasıl geçtin?
Vurma vurma. Uçtum.
Ha, şimdi bak aynı anda. üç, iki, bir. Aa, hayır, yarım kalp canım var.
Ha pardon.
Yarım kalp canım var.
Aa pardon, pardon, pardon yanlışlıkla vurdum ya. Şeyi kuşa vuruyoruz sandım da taşı da yetmedi ki garibim. <chuckles> Vurmayacağım, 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 merak etme.
Aa, taşım yetmedi ki.
Ya ben ne zaman sana vurmayacağım dediğim zaman vurdum.
Aa! Ah, boyum tekrar kısaldı ve demir kasmam lazım. Ahmet'le Salih bana yardım etmediği için artık iş başa düştü yani. Tamam, şimdi fırını ürettim ve demirleri pişirebileceğim kömürüm yok. Birazcık da kömür toplamam lazım. Ve kömürleri de koydum. Tamam, artık birazcık bekleme zamanı. Evet, kaç tane oldu? Aa, on tane demir pişmiş. Neyse, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şöyle bir tane balta, bir tane de kazma işimizi görür fazlasıyla. Şimdi birazcık da elmas bulalım. Boyum hala kısalıyor ve otuz tane elmasım oldu. Ve bu elmaslarla beraber kendime zırh yapmam lazım. Ve evet, nasıl yakıştı değil mi? Ve bu kadar zengin olduğuma göre aklıma çok güzel bir fikir geldi. Oğlum bu arada boyum birazcık daha kısaldı. Bloklardan yukarıya çıkmam da zorlaştı. Aa, Salih? Ne yapıyorsun? Niye, niye yumurta atıyorsun etrafa?
Efendim. Hiç canım sıkıldı. Sen daha da mı kısaldın?
Evet ve bu ne?
Bilmem.
Gel öğrenelim. Merhaba.
Aa, merhaba kardeşim, buyur.
Burası pastane mi?
Burası pastane değil kardeşim, burası hastane.
Ama pastalar yani.
Oğlum yavaş, kaç tane alıyorsun ya?
Bir dakika, ne yapıyorsunuz? Bir dakika, siz ne yapıyorsunuz burada?
E, oraya girmezsek yalnız. E, biz burada ameliyatlarımızı gerçekleştiriyoruz.
O bu arada senin de boyun kısa ben gibi. Bu adamın boyunu kısaltır mısın?
<chuckles> Ne?
E, kısaltırız da yalnız ucuz olmaz, söyleyeyim onu.
Al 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 al. Ne istiyorsan alabilirsin.
Oo.
Ben ama hayır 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 ben kısalmak istemiyorum.
Halledersin ya.
Hayır hayır.
Şöyle kapatalım. Buyur kardeşim, sen geç şöyle.
Doktor bey kolay gelsin size.
Yapma. Hayır. Hayır.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Oğlum geç şöyle.
Yapma.
Bak debelenme, anestezi bak vurdurma anestezi bana.
Ya hayır.
Şöyle anestezi vereyim.
Aa.
Ee, sanırım hastayla ilgileniyor.
Heh tamam, şunu da. Evet kızım, şunu da ver.
Eh, ne oluyor ya?
Bakayım mı bakayım mı doktor bey?
Evet, açabiliriz.
Evet. Nerede?
Ee, şöyle göstereyim.
<laughs> Aa! Sen boya bak.
Gülme.
Doktor bey, yakında elmasları bulup daha fazla elmas bulup yanınıza geleceğim. Şuna bak.
Ee, bu arada e, arkadaşların artanları vereyim ben size şöyle, buyurun.
Bacaklarımı yeme.
Zehirlendim.
Tamam.
Ya peki bir şey diyeceğim. Normal boyunu alabilir miyiz? Şu bacakları ekleyebilir miyiz? Biz de aynı boyda olsun.
Bakayım, tamam. Tam iki tane yemişsin. O zaman seni tekrar dışarı, dışarıya alalım. Şöyle geç. Tamam, anestezi vermeye gerek yok. Alıştın sen zaten.
Yani alıştım ben.
Oo, ekmek yok. Aa, boyum bir daha kısaldı.
Şöyle son dokunuşlar. Tamam.
A!
Oldu mu?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Evet oldu. Buyur şöyle alalım seni içeri.
Ah, tam aynı boydayız.
Artık aynı boydayız.
Bir dakika, niye mutlusun ki? <laughs>
Niye böyle? Niye yaptın bunu? Kıskan ah!
Bir dakika, ben ona o kadar emek verdim. Onu vurma bir daha.
Niye ya?
Ya sen kim? Gerçi elmas setin varmış ki.
Gel buraya. Gel buraya, elmas setle beraber seni öldüreceğim.
Hayır, hayır. Hayır.
Bloktan çıkamıyorum. Boyum çok kısaldı. O atı alabilir miyim? O atı alabilir miyim?
Hayır, alamazsın.
<laughs>
Ha ha.
Siz nasıl çıkabiliyorsunuz?
Vurma, vurma. Hayır vurma.
Bir dakika, ben ne yapacağımı biliyorum. Boyum daha da kısaldı. Aa, aa tam çıkabiliyorum şu an. Oh, portal var burada, portal var. O dört tane obsidyen, süper. Buradan vuramıyorum sana.
At, atıma vurma, atıma vurma ya.
Adamlar Nether'a gitti, ben gidemiyorum. Hadi. Senin çocuklarını öldüreceğim Salih. Kusura bakma.
Nedir maceranda ben sana yardımcı olacağım. Gel beni takip et. Öncelikle nereye gitmek istiyorsun söyle.
Ee, bir fortress olsa güzel olabilirdi bu arada. Ya beyler, beni de bekleseniz mi acaba?
Ee, ben de çıkamıyorum bloklara.
Beni de beklerseniz güzel olur. Aa, fortress görebiliyorum orada.
Evet, e, söz verdiğim gibi seni kaleye getirdim. Şimdi ödemeyi alayım.
Evet de ben gelemiyorum. Ne?
Ödemeyi alayım şimdi.
Obsidyen var.
Hayır.
Altın al, geri ver o zaman.
Hayır.
Yapacak pek bir şey bırakmadı. Gel buraya.
Aa!
Teşekkürler. Al fırın.
Teşekkürler. Bu fırını hayatımın sonuna kadar saklayıp tüm tohumlarımı bu fırında pişireceğim.
Neyse ben birazcık blaze keseyim en iyisi ya. Aa, blaze'lere gidemiyorum. Tamam, şöyle gidebiliriz. Evet. Geldim. Abi çok vuruyorlar. Hadi. İki kalp canım var. Yardım lazım bana. Ya çok yukarıya çıktı. Boyum da kısalıyor bir yandan. Şuraya bak. Alev o kadar büyük ki yüzüm bile gözükmüyor. Tamam, birazcık hızlanmam lazım bence. Oğlum size ne oldu? Boylara bak. Benden daha kısalar. Ne yapıyor? <laughs> Şu koşturuşa bak. Bu arada herhalde ameliyattan sonra daha hızlı kısalmaya başladın.
Hepsi senin suçun.
Tamam, Bastion'ı bulabilir misin bana?
Ben Nether'ın müdavimiyim.
Bu arada boyum da tekrar kısaldı. Hadi hadi acele. Ee,
<laughs>
Ben daha büyüğüm senden.
Evet, kim daha büyük arkadaşlar onu yorumlara yazın.
Tabii ki de tilki. Nereye bulmak istiyorsun söyle.
Beni Bastion'a götürebilir misin?
Gel.
Oğlum nerelere götürüyorsun beni? Çıkmak da zorlaşıyor.
Burada.
Orası neresi? Aha, Bastion.
Şimdi seni getirdim. Benim paramı ver.
Onu kim verecek biliyor musun? crownlex e, verecek.
Öldü.
Ee, evet, crownlex iskelet tarafından vurulmuş. Bak altın balta, bunu çok iyi bozdurabilirsin.
Oo, çok iyi.
Hem de enchant'ı var.
Aa, iyi, tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Ee, aşağı attın ama onu.
Dur atamamışım, pardon dur. Heh.
Ee, lava attın ama onu.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olasın. Ee, tam atamamışım, dur bekle. Şöyle alayım. Ee,
Ee, şey Piglin de arkandan geldi yalnız. Aa, saldırmıyorlar. <gasps> Ee, merhaba. Ee, e, merhaba da bir dakika, sen ne oldu sana?
Ne yapıyorsun sen burada?
Niye kaslısın?
Kardeşim parayla kısaltıyorlarsa parayla kas da ekliyorlar. Ne oldu şimdi o?
Ee, hem boyun uzamış hem kaslanmışsın, ne oldu?
As- Asıl sana ne oldu? Bir korktun sanırım.
Ee, şey Tiki nerede?
Geri geri gidiyorsun.
Tiki nerede acaba?
Gidecek bir yerin kalmadı.
Evet, şu an kaçamıyorum.
A, a, gidemiyorum.
Yaklaşma.
La- Boyum boyum.
<laughs> Haha, boyu yetmiyor. Boyu çok uz... Ha.
İzleyiciler abone olunca boyun mu uzuyor?
Ne?
Aynen aynen.
Nasıl yani? Ben niye kısayım?
Abone olmuyorlar sana.
E çünkü sana hiç abone olmuyorlar. Bak mesela bana abone oluyorlar. Aa.
Ne? Bir dakika, boyun kısaldı senin.
Piglin'e bir bak.
Benim boyum mu kısaldı?
Ee, evet.
Niye böyle oldu?
Oo!
Oo!
Lan ne oluyor lan?
Oo! Oo, bu ne?
Lan ölüyorum. Ölüyorum.
Ee, evet, her şeyin fazlası zarar arkadaşlar ama gene de siz abone olun ya bence, değil mi Salih?
Arkadaşlar. <laughs>
Herkes öldürür sevdiğini.
Oo, şu oklara bak. Bu arada oklar çok fazla ihtiyacımızı görecek. Çünkü End'de ejderhayı ancak ok ve yayla kesebiliriz. Burada altınları toplayacağım ve piglinlerle takas yapacağım. Çok mantıklı. Tamam, şunların altında altın olması lazım. Aynen öyle. Tamam, şurada da altın olması lazım. A bak altın.
Selam. Çık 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 çık.
<laughs> Bir dakika, uçtu gerçekten. Ben demiştim arkadaşlar, cik cik uçuyor, havalanıyor diye. Tamam, şu altını da alalım artık, bu kadar altın yeter, yukarıya çıkmam lazım. Sen ne yapıyorsun?
Ayin.
Şey, Ender incisi versinler ayinimi mi?
Evet, ilk kez mi görüyorsun?
Evet ve şu an deli gibi boyum kısaldı benim. Ay, iki tane Ender incisi attı. Tamam, birazcık daha kasmam lazım.
Bak gördün mü? Hepsi ayinlerim sayesinde.
Evet, devam devam hadi.
Devam ediyorum ben.
Oo, boyum daha da kısalıyor. Aa, bir dakika, altı tane Ender incisi oldu. Hadi lütfen birazcık daha altın. Altın topla gel Salih.
Ben altın gibi çocuğum, kendine iyi bak. Bay bay.
Atlayamıyor da. <laughs> Lan kayboldu. Birazcık daha Ender incisi gelirse artık gidebiliriz. Salih? Salih nasıl çıktın oraya?
Geldim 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 yardıma geldim.
Aa!
Bak kurtardım.
Yardım edin.
Nasıl?
Yardım edin, beni parçalarlar burada bunlar.
Onu kurtarmak için de yapsana bir şeyler.
Ee, onu kurtarmak için belli başlı şeyler yapılabilir.
Aa, kesme onları. Aa, Salih yaşıyor.
Cik cik.
Bizde on bir tane Ender incisi var ve bize birkaç tane daha lazım. Ve sen öldürdüğün için Ender incilerini senin bulman lazım.
Tamam, tam şuraya geç.
Hı hı.
O- orada bekle, hemen geliyorum. Merhaba. Ben bu Nether'ın müdavimiyim. Beni takip et. Bak şimdi buraya bak bak bunu atıyorum. Bak şimdi orada bir portal açıldı.
Aha.
O portaldan geç.
Yo. Aa! Ee, geldim. Ahmet?
Neredesin sen?
Hah. Ee, ne yapıyorsun ya orada? Besçine getirdin bizi. Getire getire.
Aa bak mavi orman da var.
Kral ya. Aa, Enderman de var.
Durun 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 durun.
Ee, nereden geliyor ses?
Şu anda beni hareket etmeden bulursanız size beş elmas vereceğim. Ben sizi görebiliyorum.
O beş elmas mı? Bir dakika. Nerede olabilir? Yukarıdadır bence. Boyu o kadar kısa mıydı?
E, ya da beşin içerisinde de olabilir.
İpucu vereyim. Yukarıda aramayın. Yerdeyim.
Tamam, yerdesin.
O zaman boyu kısa.
Ee, boyu kısa, evet, onun farkındayım da. Aha! Aha gördüm. Mantarın arkasındasın. <laughs> Şuna bak.
Ee, hayır.
Evet oradasın, gel.
<chuckles>
Mantarın arkasına saklanmış, tipe bak. Senin boyun nasıl bu kadar kısaldı?
Ben buldum.
Yaptırdığın ameliyat yüzünden sürekli boyum küçülüp duruyor.
Şu an var ya tek lokmada yerim seni. <laughs> Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Bir de çok hızlı. Şuraya bak.
Yakarım kendimi, yaklaşma.
Ee, bir saniye.
Zaten minicik bir şeyim.
Bir saniye.
Ah, hayır, hayır.
Niye böyle bir şey yaptın?
Yakarım kendini dedi. Ben de ona yardımcı olmak istedim.
Hayır, beş elması verdikten sonra yakacaktık.
Beş elmas boşa gitti. Şimdi bir tane tekne yapıyorum. Çünkü Enderman'lerle bu şekilde savaşmak gerçekten zor olacak. Bir de onun üzerine bir de boyum kısaldı. üç nokta yedi inç oldu. Gerçekten ağlayacağım şimdi şuraya geçip. Ah! Enderman. End Aa! Yardım! Yardım et.
Ya dur keseceğim.
Oo, şunlara bak.
Çok fazlalar.
E, yardım.
Aa!
Yardım, çıkamıyorum. Tamam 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 tamam, yukarıya doğru, yukarıya doğru. Aa! Harika. Tamam, gel bakalım Enderman. Lütfen bir tane Ender incisi ver. Tamam, bir tane Ender incisi geldi. Tamam, birazcık daha kasayım, ne olur ne olmaz. Tamam, şimdi şunları hemen çeviriyorum Ender gözüne ve artık End'e gidebiliriz.
Bir dakika. Gitmeden önce seni bir yere götürmem lazım. Beni takip et.
Nereye gidiyoruz biz? Gerçekten nereye gidiyoruz? Boyum da kısalıyor. Aa, dünyaya mı dönüyoruz? Aa, dünyaya geldik. Ya ne zaman varacağız? Nereye götürüyorsun beni?
Çok az kaldı.
Geldik mi?
Geldik geldik geldik.
Burası mı?
Ee, gel aşağıya.
Buraya mı getirdin gerçekten? Yani Salim boya bak. Salih şöyle aşağı.
Ne, ne olmuş ya? Aa,
Ee, Salih öldü.
Ben zaten seni buraya biraz daha boyun kısalsın daha çok zorlan diye getirmiştim. <laughs>
Benim acilen arkadaşlarımı değiştirmem lazım sanırım.
Ha.
Tamam, ben kendi kendime Stronghold'u bulmam lazım. Yapacak bir şey yok. Şuraya bak, Ender gözü benden daha büyük neredeyse. Lan gözü almam lazım. Göz yukarıda bir yerde. Evet, ağacın üzerine çıkmam gerekiyor. Keşke uzun boylu, kaslı, mükemmel bir kuş gel gelip bana yardım etseydi. Ama öyle biri olmadığı için ben kendim aldım.
Beni mi çağırdın?
Yok. Kuş var ya, uzun boylu böyle kaslı. Ondan bahsettim.
Uzun boylu kaslı olan benim. O zaten şey değil. Uzun boylu kaslı değil. Ya buna ne olmuş böyle?
Tam olarak burada bu arada portal.
sıkma, vurma artık ya.
Ee,
Pardon.
Yeter.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
ee, bir şey diyeceğim. O Ender gözü senden daha mı büyüktü? Bir yere atsana be.
Evet.
Teşekkürler.
Ender gözüne abi demek zorundayım.
<laughs>
A- Ahmet bir kere daha vurursan seni baltalarım adam.
<laughs> Artık beni baltalayıp öldüremeyecek.
Bu arada o kadar küçük değiliz ha bence. Düştüğümüzde hasar yemiyoruz.
Şu an evet bence de o kadar küçük değiliz. E nerede Stronghold?
Ah, bulduk Stronghold'u.
Aa burada.
Buralardan da geçebiliyoruz. Evet, çok iyi. O merdivenden çıkmak bile çok zor. Yardım edin. Salih neredesin? <gasps> Ee, bir dakika. Salih burada devasa bir şekilde bizi bekliyor.
Yardım yardım yardım.
Dur, silverfish'ler çıkmasın. Salih sen ne, ne yapıyorsun?
Yardım et.
<laughs> Hayır.
O geçirmem ki o zaman seni buradan.
Gel gel.
Aa! Dur, iki kalp canım var.
Geçirmem, geçirmem buradan seni.
Ee, sana nasıl yardımcı olabiliriz?
Bak bence portalı açarsak bence diğer tarafa gider.
Ee, bence de. Lan.
E, hepsini... <laughs>
Aa, gözlerden biri eksik.
Dur bekle, biri bana gelmiş.
Tamam, koysana Ender gözünü. Ee, onu da mı attın oraya?
Galiba end portal orada, hadi gidelim.
Ya videoda neler oluyor, yardım edin arkadaşlar. Gerçekten yeter.
Aha Blaze var mı?
Ee, var. <laughs> Gerçekten.
Bekle bekle hemen hallediyorum.
Ama onu bana at.
Ha?
Onu bana at.
Al.
Ya hayır. <laughs> Gel buraya.
Galiba o tarafa gitmemizi istiyor. Bir gidelim bak bakalım oraya.
Gel buraya. <laughs> Ya yeter.
<laughs> Hayır.
Salih, Ender gözüm vardı lütfen.
Ender gözüm var.
Tamam at. Hadi lütfen bana bir tane at. Şuraya koyabilirsin.
Ah.
Ya! Abi neden boyum kısalıyor? Daha da kısalacak. Yardım edin.
Kırmızı balık gölde, kırmızı yüzüyor.
Geldim geldim geldim. Yukarıdakileri aldım geldim. Hepsi yukarı çıkmış.
Harbi mi diyorsun?
Yüzeye çıkmış. Aha.
Hadi lütfen düzgünce koy.
Nereye?
Buraya bak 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 buraya.
Şuraya mı koyuyorum?
Ya ama bak bu komik değil artık lütfen.
Ya merak etme. Zaten oraya üç dört tane atmıştık. Ee, şimdi diğerlerini koyayım.
Hadi koy hadi. Ya hayır. Ya gerçekten bu video bitmeyecek büyük bir ihtimalle.
Şimdi bak benim, benim buraya koymak için ikna etmen gerekiyor.
İki tane ekmek, bir sürü ip veririm.
Yok. Ben tatlı orman meyvesi istiyorum.
Al elmas kürek.
Yok. Tatlı orman meyvesi istiyorum.
Burada bekle, geliyorum. Evet, buldum sonunda. Gerçekten zor oldu. Şimdi bunları Ahmet'e geri götürmem lazım. Ahmet aldım geldim buldum. Lan portalı niye açıyorsun?
Hadi hazır mısın?
Ben o kadar toplayıp gelmiştim. Bekleyin oğlum siz, geliyorum. Hop geldim. Ya şu boyuma bak. Ahmet.
Efendim?
Kuleleri patlatabiliyor musun?
Boyum çok kısaldı benim.
Evet çok uzak. Hadi. Yes, patlattım be.
Lan tek nasıl attın? Pardon yanlışlıkla vurdum.
Ya işte profesyonel.
Enderman'e vuracak.
Lan kim üstüne bastı? Abi şimdi kuleleri patlatalım. Ya ama sende yay var. Salih gözükmüyor onda, ejderha seni göremez ki.
Göremeyebilir ama vurabiliyor sonuç olarak. Boyum yetişmiyor.
Evet boyumuz yetişmiyor.
Aa ben artık şeyle çıkamıyorum. Yarım basamağa çıkamıyorum.
Ben çıkabiliyorum. Aa vuruyorum.
Ben vuruyorum ama sen bilirsin.
Ha doğru. Aa hayır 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 hayır. Evet ee, sizi seviyorum arkadaşlar. Aa yaklaşamıyorum.
Aha ben yaklaştım vurabiliyorum.
Hadi. Evet. Hadi lütfen bu video bitsin istiyorum artık. Çok zor. Lütfen videolarda artık çok zor challenge'lar önermeyin arkadaşlar. Hadi. Hayır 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 hayır.
Yayla vuracağım, yayla vuracağım. Hadi.
Hayır ben de olmalı.
Hadi.
Ya!
Let's go!
Hayır.
Ay <laughs> basitti.
Ya neden? Gel buraya. Vuramıyorum da çok küçük.
Hayır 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 hayır.
Gel buraya, gel buraya.
Lan nereye gitti?
Aa şurada bak, şurada, şurada.
Nerede? Aa yukarıda yuk.
Ama
Aa!